Merhaba sevgili öğrenciler, Uzman Öğretmen kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bu videoda iki bin yirmi iki bursluluk sınavı ile ilgili küçük bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu bilgilendirmenin içerisinde başvurular ne zaman başlıyor, sınavda hangi derslerden hangi konular çıkar, sınava nasıl çalışmalıyız ve sınav tarihi ne zaman gibi birkaç sorunun cevabını bulabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle bursluluk sınavı ile ilgili genel böyle bütün öğrenciler için geçerli birkaç kuralla başlayalım arkadaşlar. Bursluluk sınavına beşinci sınıftan on birinci sınıfa kadar bütün öğrenciler girebilir. Tek şart maddi durum şartı arkadaşlar. Yani maddi durum şartı da belirli bir geliri geçmeyen ailelerin çocukları başvurabilirler. Bu gelir daha bu yıl be-, belli değil çünkü kılavuz daha yayınlanmadı. Ama ileriki günlerde belli olacaktır. Bursluluk sınavında yeterli puan alan öğrenciler arkadaşlar on ikinci sınıfın sonuna kadar devletten her ay burs alırlar. Yeterli puan alan öğrenciler arkadaşlar neye göre belirlenir? Mesela diyelim ki beşinci sınıftan dediler ki bin tane öğrenciye burs vereceğiz. İlk bin öğrenci seçilir ve bu ilk bin öğrenci yani sınavı kazananlar her yıl on ikinci sınıfın sonuna kadar eğer hangi sınıfta girdiyse, mesela diyelim ki altıncı sınıfta girdi, yedinci sınıfta burs almaya başlar. on ikinci sınıfın sonuna kadar her ay devletten burs alır düzenli olarak. Ve bursluluk sınavı başvuruları arkadaşlar henüz başlamadı. Bursluluk sınavı başvuruları aslında bugünlerde başlardı her yıl ama bu yıl daha başlamadı. Bu yıl başlamamasının nedeni şu olabilir. Bu yılki tarihimiz önceki yıllardaki tarihlerden biraz daha ileri bir tarih olduğu için önümüzdeki günlerde veya önümüzdeki birkaç ay içerisinde bursluluk sınavı kılavuzu yayınlanacak ve kılavuzun içinde bursluluk sınavı başvurularının ne zaman yapılacağı, bursluluk sınavına hangi gelirdeki çocukların, öğrencilerin başvurabileceği yayınlanacak. Orada daha net bilgileri görebileceğiz. Ve sınavda arkadaşlar toplam yüz soru var. Türkçeden yirmi beş soru, matematikten yirmi beş soru, sosyal bilgilerden yirmi beş soru ve fen bilimlerinden yirmi beş soru olmak üzere arkadaşlar. Bu beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci sınıflar için böyle arkadaşlar. Peki dokuz, on, on birinci sınıflarda ne değişiyor? Matematik, pardon, sosyal bilgiler yerine arkadaşlar coğrafya, tarih ve din kültürü geliyor. Fen bilimleri yerine de kimya, fizik, biyoloji sınavı geliyor. Pardon, soruları geliyor. Yani arkadaşlar hangi dersleri görüyorsanız sosyal bilgiler adı altında ve fen bilimleri dersi adı altında o derslerden sınava giriyorsunuz. Zaten dokuz, on ve on birinci sınıflardaki öğrencilerin sınavı ortak arkadaşlar. Bakın bunu genelde öğrenciler soruyor. dokuz, on ve on birinci sınıftaki öğrenciler aynı sınava giriyorlar. Sınav, şimdi sınavda hangi konulardan çıkıyor sorusunun cevabını Uzun uzun bu videoda anlatamayacağım ama ileride belki çekebilirim arkadaşlar. Ama siz bence çıkmış sorulara bakıp hangi sınıftan soru çıktığını, hangi konulardan soru geldiğini anlayabilirsiniz. Zaten eğer bursluluk sınavına hazırlanıyorsanız çıkmış soruların son birkaç yılını iki bin on sekizden başlayabilirsiniz. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir sınavlarını çözebilirsiniz arkadaşlar. Bunları inceleyebilirsiniz. Size sınavla ilgili büyük ölçüde yardımcı olacaktır. Ve arkadaşlar sınavı kazanan öğrenciler, yani iki bin yirmi ikide bursluluk sınavını kazanan öğrenciler iki bin yirmi üç yılının Ekim ayından itibaren devletten burs almaya başlayacaklar. Ne zamana kadar? on ikinci sınıfın sonuna kadar. Bu arada şunu da hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. beş, altı ve yedinci ve sekizinci sınıflarda sosyal bilgilerin yanında beş tane de din kültürü sorusu var arkadaşlar. Din kültürü ve ahlak bilgisi sorusu var. Din kültürü ve ahlak bilgisi sorusunun yanında yine beş tane de sosyal bilgiler soruları var ama din kültürü ve ahlak bilgisi dersi gören öğrenciler bu soruları cevaplıyorlar. Yani yirmi birden itibaren yirmi beşe kadar olan beş sorumuz din kültürüyle ilgili sorular arkadaşlar. Peki sınav tarihi ne zaman arkadaşlar? Geçtiğimiz günlerde sınav tarihi açıklandı. İ O K B S yani bursluluk sınavının kısaltılmış hali arkadaşlar. Bu yılki tarihi dört Eylül iki bin yirmi iki arkadaşlar. Peki dört Eylül iki bin yirmi iki geçen yıllardan alıştığımız bir tarih mi? Evet, geçen yıllardan yapılış tarihine göre alıştığımız bir tarih ama daha önce hiç Eylül'de sınav yapacağız diye açıklama yapmamışlardı Milli Eğitim'den. Bu yıl Eylül'de yapmaya karar verdiler bursluluk sınavını. Bakın dikkat edin, iki bin on sekizdeki bursluluk sınavı üç Haziran'daydı. iki bin on dokuzdaki bursluluk sınavı iki Haziran'daydı. iki bin yirmideki bursluluk sınavı arkadaşlar altı Haziran'daydı ve o yıl Covid çıktı. Covid çıktığı için ikinci dönem okullar kapandı. Hepiniz bilirsiniz, hepiniz hatırlarsınız. altı Haziran'dan sınav beş Eylül'e ertelendi. iki bin yirmi bir bursluluk sınavında da arkadaşlar bütün bir yıl boyunca neredeyse bütün sınıflarda, bazı sınıflar açıldı, kapandı. yirmi beş Nisan'daydı sınav ve yirmi beş Nisan'daki sınav beş Eylül'e ertelendi ve beş Eylül'de sınav yapıldı arkadaşlar. Bu yılda dört Eylül iki bin yirmi ikide sınav yapılacak. Peki konular hangi konulardan gelir arkadaşlar? Bakın iki bin on sekiz bursluluk sınavında sınav Haziran'daydı ve bütün konulardan öğrenciler sorumluydu. iki bin on dokuzda iki Haziran'daydı ve bütün konulardan yine sorumlulardı. iki bin yirmide arkadaşlar sınav altı Haziran'daydı. Aslında bütün konulardan sorumluydu öğrenciler ama sınav beş Eylül'e ertelendi ve o yıl Covid çıktı. Olağanüstü bir durum yaşadığımız için sadece birinci dönem konuları dahil oldu. Yani birinci dönem konularından sınava girdiler. iki bin yirmi birde de arkadaşlar sınav yirmi bir, beş Nisan'da diye açıklandığında dediler ki yirmi beş Nisan'a kadar işlediğiniz konulardan sorumlusunuz. Ama sonra sınav beş Eylül'e ertelenince arkadaşlar Temmuz ayında yeni bir karar verildi ve dediler ki bütün konulardan, bütün kazanımlardan sorumlusunuz. Yani arkadaşlar eğer bu yıl bursluluk sınavı dört Eylül iki bin yirmi ikide çıkacaksa biz birinci dönem ve ikinci dönem işlediğimiz bütün konulardan bursluluk sınavında sorumluyuzdur. Şimdi bütün derslerden, bütün sınıflardan ayrı ayrı hangi konular çıkacak onunla ilgili konuşmayacağım. Çünkü öyle eğer öyle konuşursam çok fazla uzun sürecek. Ama bursluluk sınavı ile ilgili böyle sınıf sınıf incelediğimiz, sınıf sınıf konularını tartıştığımız videolar gelecek. Bizi takipte kalın. Birinci dönem bitti, ikinci döneme girdik. Umarım çalışıyorsunuzdur ve size bu çalışmalarınız başarılar getirir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bundan sonra gelecek videolardan da haberdar olmak için abone olup zil işaretine tıklamayı unutmayın. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.